Bir gün Ebu Lübabe isminde bir sahabeyle bir yetim arasında bahçe konusunda bir anlaşmazlık çıktı. Peygamberin yanına bu konu için geldiler. Ebu Lübabe normalde haklıydı. Fakat Allah Resulü yetimin boynunu bükük bırakmak istemedi ve "Ey Ebu Lübabe, bahçe senindir ama onu yetime ver. Umulur ki Allah sana cennette daha büyüğünü nasip eder," dedi. Ebu Lübabe kabul etmedi. İbn Dahdah isminde bir sahabe bunu duydu ve koşarak Ebu Lübabe'nin yanına geldi. "Ey Ebu Lübabe, bahçeni bana satar mısın?" Ebu Lübabe kabul etti ve bahçeyi ona sattı. İbn Dahdah, peygamberin müjdesine nail olmak için çocuğa, "Ey çocuk, bahçe senindir," dedi. İbn Dahdah, Uhud günü şehit olduğunda, peygamber onun hakkında, "Ben onun için cennette çok büyük hurmalıkların olacağını umuyorum," dedi. Yetimi barındır, cennet yakındır. Yetim bir nebinin ümmeti olarak dul hanımların ve yetim çocukların ihtiyaçlarıyla ilgilenmek en önde gelen sorumluluklarımızdandır. Ecir Kapısı Derneği olarak cennet kapılarına vesile olacak bir hayrı daha aralıyor ve yeni bir projeyi sizlere sunuyoruz. Bu sorumluluğu hakkıyla yerine getirmek adına dul ve yetim ailelere ev alıyor, bu konuda yardımlarınızı bekliyoruz. Umulur ki Allah sana cennette daha büyüğünü nasip eder.